Hem İstanbul Cumhuriyet Başsavcılarımıza, hem Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'na, hem sevgili abim, gurur duyduğum, onun kardeşi olmaktan gurur duyduğum büyük yiğido Mecnun abime, Mecnun Otyakmaz As Başkanıma teşekkür ediyorum. Futbol Federasyonumuzda hem başkanımıza hem as başkanımıza kim destek oluyorsa o yönetim kurulunda hepsine teşekkür ediyorum. Bunu Fenerbahçe için etmiyorum sadece. Bunu ülkemdeki, ülkemdeki futbol sevdalıları adına ediyorum. Hangi takımı tutarsa tutsun. Bundan Galatasaraylı da rahatsız olmaması lazım.
Abi Türk futbolunun sıkıntısı bu.
Hocam Osimhen vuruyor, kaleci kurtarıyor, Icardi devam ediyor. Galatasaray şaibe altında bırakılmıyor mu bunlar yüzünden?
Tabii canım, yani şu an öyle
Muhteşem bir kadrosu yok mu Galatasaray'ın?
var.
Evet.
E şu an
Galatasaray da şaibe altında bunlar yüzünden. Şimdi Fenerbahçeli Galatasaray'ı suçlamıyor mu?
tabii canım, bakın diyor.
Sen bu, ben mağdurum diyor, sen değilsin, sen bunlarla oldun diyor. Halbuki Galatasaray da mağdur oluyor bu konuda. Yani burada hep beraber bütün kulüplerin bir arada, bir arada olup bunu çözmesi lazım. Çözmemiz lazım.